e, ülkeyi yöneten bir hükümet. Bu nedenle AK Parti bazı konularda direnirse kime karşı direniyor? Amerika'ya karşı direnebiliyor mu? İsrail'e karşı direnebiliyor mu? Yok. Ama bakın emekliye direniyor. Asgari ücretliye direniyor. İşte seçim günü geldiğinde de yine böyle direnmesini devam ettirebilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Direnirse e, karşısında millete karşı neyine direnecek? Ya millet çünkü şöyle bir şey.
Evet.
Millet AK Parti'ye niye oy verdi? E daha iyi, daha refah seviyesini arttırmalarıyla ilgili sözler verildi.
Neydi? Yolsuzluk, hırsızlık diye. <chuckles>
Daha iyi olacak, merak etmeyin. Ülkeyi daha iyi yönetiriz diye.
Yolsuzlukla, yasaklarla, eee, mücadele edeceğiz.
Mücadele edeceğiz dediler ve geldiler. İşte bir şeyler yaptılar, yapmadılar. Yaptıkları da var, yapmadıkları da var. Ama şimdi gelinen noktada yani insanlar geçmiş yılları özlemle anmaya başladı. Özellikle emekliler, çalışanlar, çalışma hayatından mutsuz olan esnaf. Yani ekonomik kriz şu anda hükümet ekonomik krizle baş edemiyor bir türlü. Çünkü o kadar büyük hatalar yapıldı ki bu hatalar hatta hatalar yapılmaya da devam ediyor şu anda.
Evet, evet.
İnat ediyor.
Devam ediyor.
Bakın bu inadı da gören mesela hükümete en yakın Yeni Şafak.
Evet.
Hükümete en yakın Yeni Şafak programın başına söyledik. Artık neler neler söylüyor. Sözcü bu kadar, bakın Sözcü, Halk T V bu kadar ağır eleştiriler sunamaz.
Tabii, tabii, böyle bu kadar ağır manşetler hakikaten enteresandı. Mesela yeni gelen arkadaşlarımız varsa paylaşayım ben. Eee, hükümete yakın Yeni Şafak gazetesi o kadar enteresan manşetler atmaya başladı ki arkadaşlar bakın bir tanesi Merkez Bankası'nı eleştiriyor. Merkez Bankası millete değil faize çalışıyor diyor. Ve Mehmet Şimşek'i zaten hani her şeyiyle, eee, sürekli manşet yapıp Mehmet Şimşek'in bütün politikalarını eleştiriyor. Faiz arttı, döviz yükseldi, enflasyon azdı, üretim düştü, sanayi duruyor, yatırımlar durdu şeklinde, e, bayağı bir vuruyorlar yani Mehmet Şimşek'e ve, e, Merkez Bankası'na. Bu da enteresan, dediğimiz gibi, e, Yeni Şafak gazetesi Albayrakların, Albayrak, e, biliyorsunuz damadı Cumhurbaşkanı'nın ve bu kadar sertçe, e, vuruyor olması da enteresan bir nokta, enteresan bir konu açıkçası.
Evet, çok enteresan hatta.
Evet. Göreceğiz bakalım. Hani bu diyorum ya, bu, bu manşetler nereye varacak sonunda? Ya Mehmet Şimşek gidecek ya Yeni Şafak kapanacak. <chuckles> Hep beraber takip.
Şimdi bakın iki bin yirmi altı yılından itibaren şirketlere asgari kurumlar vergisi geliyor. Yani diyelim bir şirketiniz var. Zarar da etseniz de vergi ödeyeceksiniz.
O nasıl şey ya?
Asgari kurumlar vergisi getirecekler. Zarar da etseniz sizden vergi alacaklar.
Ama öyle şey olur mu? İnsan kazanmadığı bir şeyin vergisini
Kazanmadığı paranın vergisini ödeyecek.
Of!
Ha, hiç ben kazanamıyorum öyleyse kapat git kardeşim diyecekler.
Vay arkadaş ya. Sadece ne ne yani, hani, bunu bunun bir açıklaması var mı? Ben bir şey bir isim bulamadım yani.
İşte herkesten vergi almak istiyor. Diyor ki biz işte şu sektörde örnek veriyorum sizden bir milyon lira bekliyoruz.
Kazansan da
Örnek veriyorum. Siz bir buçuk milyon lira ödeyecek durumdaysanız bir buçuk milyon lira ödeyeceksiniz. iki milyon ödüyorsanız iki milyon. Ama örnek veriyorum bir milyonun altında bir rakamsa onu bir milyona tamamlayacaksınız gibi asgari bir kurumlar vergisi getirecekler.
Allah herkesin yardımcısı olsun gerçekten de Mehmet Şimşek'in Mehmet Şimşek'in ayağının altında bildiğiniz böyle ezim ezim eziliyor herkes.
O da ayrı bir konu olacak. iki bin yirmi altıda. Şu anda konuşulan bir durum var mesela. Birden fazla evi olan kişilere ayrıca vergi.
Valla bilmiyorum Özgür Bey, çok önümüzdeki günler çok zor geçecek gibi gözüküyor. Allah diyorum ya hayır etsin diye yani, eee, Mehmet Şimşek'in ayağının altında böyle
Ya Şebnem Hanım, Mehmet Şimşek, Mehmet Şimşek ne olacak ki? Mehmet Şimşek'in yediği önünde, yemediği arkasında şirketlere danışmanlıklar yaptı, belki yapıyordur da maddi olarak çok güçlü, gelecekle ilgili hiçbir endişesi yok, korkusu yok. Yani Mehmet Şimşek'in bir eli yağda, bir eli balda. Mehmet Şimşek şu anda emeklinin durumunu anlayacak bir durumda değil. Kağıt üzerinde Mehmet Şimşek, hatta emekliler ya biz geçinemiyoruz falan dediği zaman onlara kızıyor.
Tabii, tabii.
Ya ne diyorsunuz be kardeşim diyor.
Ha, niye geçinemiyorsunuz acaba?
Ya veriyoruz ya aylığınızı diyor.
<chuckles>
Yani siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ki siz para alıyorsunuz gibi. O kafadalar şu anda.
Evet. Sadece, hani, emekliye karşı da değil ki ya. Bugün işsizlik ya bir de
E Mehmet Şimşek görevden alsalar ne olur? Mehmet Şimşek valizini hazırlar. Gider İngiltere'ye.
Yani, eee, ne olacak, ne fark edecek yani? Mehmet Şimşek zaten <unintelligible> da o hayatını yaşar da Türkiye için ne değişecek sizce?
Gidecek hayatını.
Yeni birisi gelse ne olacak bu iktidarda?
Türkiye için de yani bu izlenilen politikaları başka birisi gelip aynı politikaları çok rahatlıkla izleyebilir. Yani ekstra şu anda bir şeyler verebiliyorlar mı halka gerçekten? Yani o Mehmet Şimşek kesinlikle gitmemeli. Ya Mehmet Şimşek olmazsa emekli mahvolur, asgari ücretli mahvolur, çalışan mahvolur, esnaf mahvolur, işveren mahvolur. Aman Mehmet Şimşek gitmesin diyeceğimiz yaptığı böyle ekstra bir şey var mı şu anda? Vergi, vergi, vergi.
Yok canım.
Gelen kişi de aynı şeyleri uygulayabilir. Yani bunu ben de uygulayabilirim, herkes uygulayabilir. Mehmet Şimşek olayında şu anda.
Tabii ki. <chuckles> Tabii ki. Sadece para topluyor yani başka bir şey yaptığı yok ki. Para top
Para topluyor, bastırıyor şu anda. Devletin kolluk güçleriyle, işte kurumlarıyla bastırıyor, milletin elinden almaya çalışıyor. Yani izledikleri politikalar bu. Ekstra milletin cebine girecek işte milleti rahatlatacak bir politika yok şu anda.
Aynen.
Siz Mehmet Şimşek'in izlediği politikayı sekiz yaşında bir çocuğa söyleyin, o da yapabilir bunları.
Bir de Özgür Bey neyi merak ediyorum? Tabii ki. Ama ben şunu merak ediyorum.
Para topluyor.
Bakın, eee, rekor seviyede vergi toplandı son dönemlerde. Gerçekten rekor seviyede. Yani, eee, bütçe şey, eee, fazla verdi yani ilk defa. Hani bildiğiniz, eee, bu ciddi paralar toplanıyor da ne oluyor?
Evet.
Niye yansımıyor yani bize bu?
İşte biz de onu söylüyoruz zaten. Bakın Sosyal Güvenlik Kurumu'nun gelirleriyle giderlerini karşılama oranında geliri daha fazla Sosyal Güvenlik.
Ne oluyor?
Ya bir Sosyal Güvenlik Kurumu kar elde eder mi?
<chuckles> Ediyor, bizde ediyor. Bizde bizde <unintelligible>
iki bin yirmi, iki bin yirmi beş işte en son Haziran ayında Sosyal Güvenlik Kurumu kârda.
İşte diyorum ya, biz artık hiçbir şeye şaşırmıyoruz yani. Ben sadece bu paralar
Sosyal Güvenlik Kurumları kârda olursa bireysel olarak insanlar zarardadır anlamına gelir.
Ya, anladım. Evet. Anladım. Valla ne bileyim, ne diyeyim yani daha da böyle tepemize tepemize binecekler gibi gözüküyor. Çok büyük bir beklentiye girmemek lazım gibi görünüyor. Diyorum yani bize
Kesinlikle. Şimdi birkaç tane soruya cevap aktaralım, sonra yavaş yavaş bitirelim. Ben Nilgün Kabaş'ın şu anda bir sorusunu görüyorum. yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz altmış altı doğumlu, dört bin üç yüz günüm var.
Hemen getirdim ekrana.
on yedi Haziran iki bin sekiz girişliyim demiş kendisi.
Evet, getirdim ekranda şu anda.
Evet, şimdi prim gün sayısı ve işe başlama tarihi çok önemli. <clears throat> bir Mayıs iki bin sekizden sonra sigortalı olan kişiler, mesela kendisi dört bin altı yüz prim günüyle emekli olacak. Şu anda dört bin üç yüz günü varmış. Prim gün sayısını dört bin altı yüz güne ulaştırıp emekli olacak kendisi.
Evet, hayırlı olsun inşallah. Peki, Adalet Nerede? Çok teşekkür ediyorum. Sohbet moderatörümüz yine yayını çok güzel bir şekilde yönlendirip chat kısmını çok, eee, iyi bir şekilde yönettiği için emeklerine sağlık, sağ olsun, var olsun. Ben yayına katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Mesajlarıyla, yorumlarıyla bizi yalnız bırakmayan herkese. E, diyorum ya, bundan sonra hakikaten hani işimiz Allah'a kaldı, Allah yardımcımız olsun. Çok daha zor günler bizi bekliyor gibi gözüküyor ama her anda yeni bir açıklama olabiliyor. O açıklamalarla para, paralel belki gerçekten de, e, bir takım küçük de olsa adımlar atılacak. Takipteyiz, takip ediyoruz, sizlerle paylaşacağız. O yüzden de lütfen kanallarımıza abone olarak ve bildirimlerinizi açarak bizi takip etmeyi unutmayın. E, mesaj ve yorumlarınıza devam edin yayından sonra da. Çünkü, e, takip ediyoruz mesaj ve yorumlarınızı. Özgür Bey yine kanalında çok önemli videolar paylaşıyor arkadaşlar. Mutlaka takip edin. Burada sorduğunuz soruların çoğunun videosunu Özgür Bey'in kanalında bulabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum herkese. Özgür Bey çok teşekkürler. Emeğinize sağlık. Sağ olun.
Ben de bizleri izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. En son bir emeklilik planlaması nasıl yapılır onunla ilgili bir video hazırladık. O da şu anda yayında. Ee, emekli olamayan, prim gün sayısı eksik olanlar nasıl bir yol izlemesi gerektiğiyle ilgili kendilerine küçük de olsa işte doğum borçlanması hangi süreler için verilir, Bağkur ihyası hangi süreler için verilir, Bu süreler nasıl alınır?
Hı hı.
Birbirleriyle çakışma olduğunda hangisi geçerli olur? Bunun örnekleriyle e, bugün hem Dünya Gazetesi'nde yazdım hem de e, YouTube kanalımda da bunu açıkladım. Yine emeklilik konusunda, şimdi biz emeklilerle ilgili konuştuğumuz zaman e, bu sefer emekli olmayanlar ya işte eksiğim noksanım var, sizi bu nedenle takip ediyorum ama hep emeklilik konuştunuz diyenler oluyor. E, biz bu sefer diğer konuları konuştuğumuz zaman ya hiç emeklilerle ilgili niye konuşmuyorsunuz, siz de mi artık emeklileri bıraktınız diyenler var. Bu nedenle e, yayınlarımız dışında videolarımızda daha kısa ama işinize yarayacak, emekli olmak isteyenleri çok yakından ilgilendiren videolar da var. Bunları da isteyenler izleyebilir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Bu arada ekrana telefon numarasını verdim arkadaşlar. İki numara var burada. Bu e, Özgür Bey'in profesyonel danışmanlık hattı. Bütün bu bahsettiği konularla ilgili kafa karışıklığınız varsa, işin içinden çıkamıyorsanız eğer, danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız profesyonel anlamda Özgür Bey'den almak isterseniz eğer bu numaralara WhatsApp'tan danışmanlık hizmeti almak istiyorum diye mesaj atabilirsiniz. E, telefonları aramayın, çaldırmayın e, ya da işte soru yönlendirmeyin. Çünkü burada Özgür Bey'in ekibi, arkadaşları sadece Özgür Bey'le aranızda bir randevu oluşturmak için size yanıt veriyorlar. WhatsApp'tan iletişim kurabilirsiniz. Tekrar herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere Özgür Bey, görüşürüz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.